Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Bakara suresi incelemelerine devam ediyoruz. Öncelikle kısaca şunu söyleyelim. Allahu Teala yeryüzünde bir halife yapmaya karar verdi. Ve ondan sonra imtihan süreci başladı. Melekler olsun, beşer olsun. Hepsi için imtihan süresi başlamış oldu. Böylece Bakara suresinde kırkıncı ayetten incelemelere devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Beni İsrail, ey İsrail'in oğulları, İsrail'in oğulları. <clears throat> İsrail, İsrail değerli kardeşler, e, neydi İsrail? Yakup Aleyhisselam'ın ismidir İsrail. Hemen eski kitaplara bakalım. Tevrat, İncil. Bakalım neymiş İsrail'in kelime anlamı. İsrail yazalım hemen buraya. Şu an İsrail diye bir kelime bulunmadı. Bekleyelim. Evet, biraz e, bulmam uzun sürdü o yüzden. İsrail Tanrı ile güreşir anlamındadır. Tevrat'ta yaratılış babında artık sana Yakup değil İsrail denecek. Çünkü Tanrı'yla insanlarla güreşip yendin. Böyle bir şey var. Bu konular derin konular. Yani Kur'an ayetlerini açıkladığımız için sadece şunu söyleyelim biz. İsrail, Yakup Aleyhisselam'ın ismidir. Bunu anlayalım. Araştırmak bana da düşüyor, size de düşüyor. Tabii ki Tevrat ve İncil araştırmacısı e, kardeşler var. Onların da YouTube'da kaynaklarını tarayabilirsiniz.
Biz şimdi Kur'an'dan gideceğiz. Başlayalım şimdi. Ya Beni İsrail, ey İsrail'in oğulları. Ezkür, hatırlayın. Hatırlayın. Zikredin. Aklınızdan çıkarmayın. Neyi? Ni'metiyelleti. Nimetimi. Size verdiğim nimetimi hatırlayın. En'amtu aleyküm. Öyle ki sizi nimetlendirdim. Ve evfu bi ahdi. Ve sözümü yerine getirdim. Ufi bi ahdikum. Size verdiğim sözümü de yerine getireceğim. Ve iyyâye ferhabun. Sadece bana doğru korunun. Bunu tekrarlayalım şimdi kırkıncı ayeti. Ey İsrail'in oğulları! Hatırlayın nimetimi ki nimetlendirdim sizi. Buradaki nimetten kasıt Allahu Teala'nın onlara fazladan fazilet vermesidir. Bu da ne oluyor? Onlara bir sorumluluk yüklüyor. İçlerinden nebilerin çıkması, rasullerin çıkması, ikisi aynı zaten, farklı manalara gelse de, ve onlara vahyin indirilmesi, Tevrat, İncil, bunların hepsi İsrail'in oğullarına indirilmiştir. Zebur. Evet, nimet budur. Nimeti hatırlayın. Hatırlayın nimetimi ki nimetlendirdim sizi. Ve evfu bi ahdi. Bana olan sözümü yerine getirin. Hani sözleştik ya, sözleştik ya, onu yerine getirin. Ki ifa edip yerine getireceğim ahdinizi. Ve sadece bana korku duyun. Sizi ödüllendirecek olan ben isem de cezalandıracak olan da benim manasında. Fark ettiyseniz emri kestiler diye bir şey var. Onlar hemen bir önceki ayetlerde bunu hemen dillendirelim. Şu an aklıma tam gelmedi. Bu sürede işledim onu. İşte hafıza hemen gidiyor. Bir, neydi o video?
Hasta insan tipi Allah'ın emrini e, keser. Yani Allah'la olan sözleşmesini iptal eder. Buradaki sözleşme de bu manadadır. Yani İsrail oğullarına zaten Allah-u Teala herkese vicdanen kendisinin ilahın vahid olduğunu bütün alemi cihanda gösteriyor. Bir de bunlara yüklediği bir sorumluluklar var. Gönderdiği kitap ve rasuller var. İşte ondan dolayı da o kitap ve hikmete sapasağlam yapışacağız. Söz verdik manasında. İşte siz o sözünüzü yerine getirin ki ben de size olan sözümü yerine getireceğim. Bu konuda dikkatli olun. Bu sözünüzü önemseyin. Çünkü bu sözü yerine getirmezseniz cezalandırılacaksınız. Ve amenu bima enzeltum ve inanın diyor. Bakın. Ve amenu. Bakın İsrail'in oğullarına burada uyarılar var. Size nimetlerimi hatırlayın. Ve amenu ve inanın diyor. Bima enzeltu musaddikan lima ma'kum. Yanınızda, yanınızdakini tasdik edici olana inanın. Bakın. İsrail'in oğullarına diyor Allahu Teala. Ve emin olarak inanın diyor. Neyi indirdiysem musaddık, doğrulayıcı olarak ne varsa sizinle birlikte artık bu kutsal kitaplar, Tevrat, İncil, onların versiyonundan geliyor Kur'an-ı Kerim. O halkadan geliyor. Nebi silsilesi de böyledir. Vahiy silsilesi de böyledir. Hepsi Allah'tandır. Bu surenin beşinci ilk beş ayetinde bunları gördük. Allahu Teala kimleri rehberliği altına alacak bahsetti. Onlar sana ve senden önce indirilenlere inanırlar. Bakın burada İsrail'in oğullarına uyarılar var. Sizinle birlikte olanı tasdik edici olana inanın diyor.
وَلَا تَكُونُوا اَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ. Onu ilk inkar eden olmayın diyor. Allahu Teala uyarıyor. Bak Kur'an inecek, göndereceğim. Muhammed Resul'e. Onu Resul tayin ettim. Onunla beraber Kur'an indireceğim. Ey İsrail'in oğulları! Bakın size verdiğim nimetleri hatırlayın. Elinizdekini tasdik edici bu kitaba inanın. Onu ilk inkar eden olmayın. Ve la teşteru bi ayati semenen kalilen. Ve onu değiş tokuş etmeyin. Satmayın ayetlerimi az bir fiyata. Dünya hayatında hırsınız, kıskançlığınız, keyfinize yanaşmadı diye tercih etmeyin dünya hayatını az bir fiyat. Dünya hayatı burada oluyor. Ahiret ise elbette ki bitmez tükenmez bir fiyattır. Dünya hayatındaki ufacık bir cazibeye kapılaraktan, hırsa kapılaraktan Kur'an'ı satmayın. Bile bile yanlışa sarılmayın. Gelin elinizdekini tasdik edici bu kitaba ve Resul'e uyun. Bunlar benim ayetlerimdir. Ve iyyâye fettekûn. Ve sadece benden korunun. Bana uyarak, bu dediklerime uyarak yalnızca bana korunun. Ve lâ telbisul hakka bil batıli. Bakın. Hakka batıl olan sahteyi giydirmeyin. Giydirmeyin. Bunlar mühim kelimeler. Mühim kelimeler. Hakka batılı giydirmeyin diyor. Hak gerçek oluyor burada. Ayan beyan doğal yapı, hak. Sen o yapıyı bozuyorsun sahtekarlıkla. Evet, doğal yapıyı bozmayacaksın. Doğal yapıya sahte, çürük bir şey maskelendirip de onu başkaymış gibi tanıtmayın, göstermeyin diyor. Elinizdeki Tevrat'ı tasdik ediyor. Okuduğunuz zaman zaten bunu ben kendime de diyorum. Tevrat'ı, İncil'i okuyun. Kur'an'ı da okuyun. İlk başta tabii ki Kur'an-ı Kerim'den başlayan. Altyapınız sağlam olsun. Ondan sonra göreceksiniz ki ne kadar muamele yapılsa bile Tevrat ve İncil'de yine esintiler var. O esintileri görebilirsiniz.
Ve la telbisul hakka bil batili. Sakın ola ki hakka batıl olan sahteyi giydirmeyin. Ve tektumul hakka, ve sakın hakkı gizlemeyin diyor. Bakın, sakın hakkı gizlemeyin. Ve entum te'lemun. Biliyorken, biliyorken, apaçık bir şekilde biliyorken sakın hakkı gizlemeyin. Bu Kur'an indirildiyse, Muhammed bin Abdullah Nebi seçildiyse, Resul tayin edildiyse ve elinizdeki kitabı tasdik edici olarak ortaya çıktıysa, yani bir çelişkilik yok. Bakıyorsunuz Android'in son sürümü misal. Eskiden beri gelen, bunu anlamak için diyorum tabii ki. Adem Nebi'den beri Muhammed Nebi, Allah'ın silsilesi. Bakıyorlar ki lan bu doğrudur. İşte kıskançlıktan, çekememezlikten dolayı sakın ola hakkı saklamayın, hakkı karalamayın, batılmış gibi insanlara tanıtmayın, böyle yapmayın diyor Allahu Teala. Yine uyarılarına devam eder Allahu Teala. Ve akimus salate, ve Allah'a olan yönelişinizi ayakta tutun, salatı. Ve atüz zekâ, ve verin zekatı, arta kalanı, bereketi. Varke'u me'er râki'in. Eğilip rükû ed- e, eğilin diyor. Rükû edin. Belini, belinizi kırın. Eğilin, rükû edip eğilenlerle beraber. Evet. Devam edelim bu uyarılara. Bunlar Allahu Teala'nın İsrail'in oğullarına olan uyarılarıdır. Evet. Ondan sonra Allahu Teala yine onlara uyarıyor. Diyor ki Allahu Teala: Ete'murûnen nâse bil birri. Diyor ki emir mi ediyorsunuz insanlara iyi, güzel, hayırlı olan birri? Ve tensevne enfusakum. Kendinizi unuturken kendinizi bir kenara koyuyorsunuz. İnsanlara birri, yani iyi, güzeli, hayırlı olanı tavsiye ediyorsunuz.
Ve entum tetlûnel kitab. Ve siz oysa kitabı tane tane okuyorsunuz. Efela taqilûn. Öyleyse aklınızı kullanmayacak mısınız? Burada bir eleştiri oluyor onlara. Kitabı okuyorsunuz, çok güzel. İnsanlara şöyle yap, böyle yap diyorsunuz ama kendiniz onu yapmıyorsunuz. Burada hepimize bir eleştiri de var. Bak, kitabı okuyorsunuz diyor. İnsanlara her şeyin iyisini, güzelini, hayırlı olanını tavsiye ediyorsunuz ama kendinizi unutuyorsunuz. Yani Kur'an'dan uzaklaşmayın diyor Allahu Teala. Vesta'inu bis sabri ve salah. Ve istiane, yardıma başvurun diyor. Kimden yardım isteyecekler? Tabii ki Allah'tan, başkasından değil. Şeyhten, şuhtan, Rasullerden değil. Allah'tan yardım isteyeceksiniz. Yardıma başvurun diyor. Allah'tan yardım isteyin. Ne ile? Sabırla. Hedefe kilitlenip kararlı yürüyüşle hedef belirleyeceksin. Allah'ın rızasına erişmek. O da cennete girmekle oluyor. Hedef cennete girmek. Öyleyse oraya ulaşacak şeylerin peşinde koşmamız ve bu uğurda yürürken Allah'tan yardım istememiz gerekiyor. Böyle yapın diyor Allahu Teala. Ve salat ediyor. Yönelin diyor. Yönelin. Aklınızı, bedeninizi Allah'a yöneltin. Namaz zaten bu anlama geliyor. Farsçası. Ben salat kelimesini kullanıyorum. Salat edin, yönelin. Ve inneha lekebiratun. Şüphesiz ki bu işler elbette büyük işlerdir. İlla alel haşi'in. Gerçekten ürperenler üzerine bu işler yapılacak işlerdendir. Gerçekten emin olarak inanıyor muyuz? Ürperiyor muyuz? Huşu duyuyor muyuz? Haşyet duyuyor muyuz? اَلَّذ۪ينَ يَظُنُّونَ اَنَّهُمْ مُلَاقُوا رَبِّهِمْ. Ki onlar efendilerine buluşacaklar. Efendilerine buluşacaklarını zannederler. Ve ennehum ileyhi raciun. Ve onlar ona döneceklerdir. Evet. Bunlar mühim hadiseler. Huşu duyanlar efendilerine buluşacaklarını, yani bir hesap gününde hesaba çekileceklerini, onun tarafından Ona döneceğimizi biliyoruz. Ona göre bu işler oluyor. Şimdi sıralayalım. Allahu Teala'nın İsrail'in oğullarına olan uyarılarını. Birinci uyarı neydi? Ey İsrail'in oğulları! Zamanında size nimet verdim. Resul gönderdim, kitap gönderdim. Öyleyse bu gönderdiğim Kur'an ve ona onu açıklayan Muhammed Resulü sakın inkar etmeyin. Onu ilk inkar eden siz olmayın. Elinizdekini tasdik ediyor. Tevrat, İncil'i. Bakın böyle diyor. Birinci uyarı buydu. İkinci uyarı neydi? Birinci uyarı bu. İkinci uyarı, sizinle sözleşme yaptım. Size gelen hüdaya, bakın İblis, Adem ve eşine denilen şey. Size gelen bir hüda olur da ona tabi olursanız size bir korku ve hüzün yoktur. İşte siz de sözünüzü tutun. Bak hüda geldi. Kur'an geldi, Muhammed Resul geldi. Ona uyun ki ben de size olan ahdimi yerine getireyim. Evet. İkinci şey bu. Üçüncüsü ayetlerimi, Kur'an'ı ve Muhammed Resulü hoşunuza gitmiyor diye dünya hayatına değiştirmeyin. Yapmayın böyle. Hakikat olanı sahte olanla değiştirmeyin. Hakikate sahte elbisesi giydirip de onu karalamayın. Çünkü siz gerçeği biliyorsunuz. Salatı ikame edin. Allah'a olan yönelişinizi yerine getirin. Zekatı verin. Arta kalanı rükû edin. Eğilip bükülenlerle beraber siz de eğilip bükülün. İnsanlara siz kendinizi unutuyorken güzelliği, hayrı, iyiliği mi tavsiye ediyorsunuz? Oysa siz kitabı tane tane okuyorsunuz. Kafanızı kullanmayacak mısınız? Allah'a karşı yardımda bulunun. Yani yardıma başvurun Allah'a. Allah'tan yardım isteyin. Sabırla, hedefi kilitlenerek, salat ile yönelerek. Bu sadece haşyet duyanlar tarafından yapılacak bir iştir. Diğerleri ne karşı bu büyük bir iştir. Ve o haşyet duyanlar Rableriyle buluşacaklarını ve ona döneceklerini bilirler. Ve böylece İsrailoğullarına olan uyarıları bu konuda bu ayetlerde tamamlıyoruz. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.